Baykar tarafından geliştirilen Bayraktar TB2 taktik silahlı insansız hava aracı, keşif, istihbarat görevleri ve taarruz görevleri için geliştirilen orta irtifa, uzun havada kalış süresi sınıfına giren yani MALE sınıfı insansız hava aracıdır. 3 yedekli aviyonik sistemleri ve sensör füzyon mimarisi ile tamamen otonom taksi, kalkış, iniş ve normal seyir kabiliyetine sahiptir. 1 milyon saatten fazla uçan TB2, Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma ve Emniyet Müdürlüğü bünyesinde 2014'ten bu yana aktif olarak hizmet etmekte. Şu anda Türkiye ile beraber Katar, Ukrayna, Azerbaycan ve teslimat yapılan ülkelerin envanterinde yüzlerce Bayraktar TB2 SİHA platformu görev yapmakta. 22.000 feet servis tavanına ve 16.000 feet operasyonel irtifaya sahip olan Bayraktar TB2 SİHA, Line of Sight yani LOS ve Beyond Line of Sight yani BLOS haberleşme sistemleriyle donatılmış olup 20 saatten fazla havada kalış süresi sunmakta. 700 kilogram azami kalkış ağırlığına sahip olan platform 150 kilogram faydalı yük taşıyabilmekte. Kalkış, iniş, seyir ve taksi işlemlerini otonom olarak gerçekleştirebilen SİHA 100 beygir gücünde içten yanmalı bir motorla çalışıyor. Değiştirilebilir elektrooptik infrared sistemleri veya çok amaçlı AESA radar gibi görüntüleme ve keşif yükleriyle donatılabilen Bayraktar TB2 4 adet lazer güdümlü akıllı mühimmat taşıma kapasitesine sahip. 12 metre kanat açıklığına sahip olan SİHA 6,5 metre uzunluğa ve 22 metre yüksekliğe sahip. Keşif, sürekli havadan gözetleme ve istihbarat görevlerini başarıyla yerine getiren sistem, başta Roketsan üretimi milli akıllı mühimmatlar MAM-L ve MAM-C olmak üzere farklı mühimmatları taşıyabilmekte. Bu kapsamda Bayraktar TB2, MAM-L mühimmatı ile birlikte savaş alanlarının vazgeçilmez unsuru olmuş durumda. Buna ek olarak taşıdığı görüntüleme sistemleriyle Bayraktar TB2 sivil operasyonlarda da kullanılabilmekte. Keza Bayraktar TB2 orman yangınlarının tespitinde aktif olarak Orman Genel Müdürlüğü tarafından kullanılıyor. Bayraktar TB2 nasıl çalışıyor? Bayraktar TB2 yer kontrol istasyonu adı verilen bir sistem üzerinden kontrol edilmekte. Yer kontrol istasyonu operatörlerin aracı yönettiği, sensörlerden gelen verileri izlediği ve görevleri planladığı yerdir. Bayraktar TB2'nin kontrolünde ise iki temel iletişim türü bulunmaktadır. Bunlardan ilki Line of Sight yani görüş hattı. Bu yöntemde insansız hava aracı ile yer kontrol istasyonu arasında doğrudan bir görüş hattı bulunuyor. Veriler ve komutlar bu hat üzerinden radyo dalgaları ile birlikte iletiliyor. Line of Sight haberleşme ile görüş hattı içerisinde hem uzun menzilde hem de yüksek hızlarda noktadan noktaya iletişim sağlanabiliyor. Tabi Line of Sight haberleşme sistemlerinin tercih edildiği mimarilerde de bu yapıya yönelik olarak özel antenler kullanılıyor. Hava aracında bulunan veri link sistemlerinin de kompakt yapıda olması, yani hafif ve güç tüketiminin düşük olması bekleniyor. Line of Sight iki yönlü gerçek zamanlı veri aktarımını mümkün kılıyor. Az önce bahsettiğim sebeplerden dolayı Line of Sight en sık tercih edilen yöntemlerin başında gelmekte. Line of Sight haberleşme mimarisinde iletişim sağlanırken hava aracının üzerindeki anten ile yerdeki anten birbirini görmekte.